Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bugün ne yapıyoruz? Bugün kış için karnıyarıklıklar hazırlayacağım. Bu şekilde patlıcanlarımı soydum. Alacalı pijama şeklinde. Tuzlu suya yatırdım. Aldığımız patlıcanlar bazen acı çıkabiliyor. O yüzden tuzlu suya yatırmak gerekiyor. Şimdi bunları güzel bir şekilde yağlayacağım. Fırın tepsime dizip fırında pişireceğim. Bu şekilde zeytinyağım var benim biraz. Bunu kullanacağım. Patlıcanlarımı yağlayacağım. Bu şekilde çok hafif oluyor. Normal kızartıp koyduğumuz zaman çok ağır bir tadı oluyor. Hoşumuza gitmedi bizim fazla. Patlıcanlarımı güzel bir şekilde yağladım. Her yerine gelecek şekilde. Şimdi bunları fırınıma verip pişireceğim. Evet, patlıcanlarım kızardı. Fırından çıkardım onları. Ekrandan tam görünmüyor mu bilmiyorum ama böyle kıpkırmızı çok güzel bir şekilde pişmişler. Şimdi bunların soğumasını bekleyeceğim. Soğuduktan sonra buzdolabı poşetlerime koyup dondurucuma kaldıracağım. Daha kolay soğumaları için böyle borcamımın içine alayım.
Bu şekilde soğuyacaklar. Sonra dondurucuma kaldıracağım. Patlıcanlarım yeterince soğudular. Buzdolabı poşetlerimin içine düzgün bir şekilde yerleştiriyorum. Doğradığım domatesleri üzerini süslemek için içine koyuyorum böyle. Biberlerimi de aynı şekilde.
Evet, karnıyarıklarım bu şekilde hazır. Şimdi bunları dondurucuma koyacağım. Çok güzel oldular. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.